Gerçi orada da sonra ciddiyet bozuldu artık. Uçan motosikletlerle falan böyle <laughs> gidilen bir dünya oldu. Ben bu arada sürekli böyle elimi koyuyorum ama umarım senin ekrana girmiyordur. Giriyorsa da şu an bu espriyle birlikte onu kurguya yedirdik.
<laughs> Ubisoft GTA 6'dan korkmuyor.
Ubisoft GTA 5'ten de korkmuyordu.
Korkmuyor. <laughs> Evet, Watch Dogs evet.
Hatırlıyorsun Watch Dogs ilk çıktığı zaman işte Los Santos'u gezmek için 2 ay yeter gibi bir şey demişlerdi.
Aynen.
Patladılar.
Abi hiçbir şey kullanıcı dostu değildir. Şirkete kazandırmıyorsa hiçbir şey kullanıcı dostu değildir. Yani burada yani
Benim söyleyeceğimi sen söyledin. O yüzden ben bir şey demiyorum. Altına imza, kaşe, mühür.
<laughs> D Plus'tan herkese merhaba, ben Özgür.
Ben Tunahan.
New Game Plus'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Oyun gündemini hızlı bir şekilde değerlendiriyoruz. Bu hafta çok güzel clickbait bir haberimiz var.
Ben şu an kendimi Kim Milyoner Olmak İster'e katılmış gibi hissettim sen böyle <laughs> durunca.
<laughs> Evet, Tunahan Bey, sizi tanıyalım. <laughs>
Merhabalar abi. Bir de bu aralar şey ya, böyle ilgi çeksin diye yarışma reyting olsa çok acayip tipler çıkarıyorlar.
Aynen.
Böyle kast ajansından seçilme gibi.
Ben Oxford'dan mezun oldum ve sonrasında hemen
Harvard'da da onur belgesiyle bitirdim Harvard Anadolu Lisesi'ni.
yani Doğu Anadolu'da en son çoban olmaya karar <laughs> verdim ama diye.
Deyip sonra ilk soruda 50 metre kaç santimdir falan deyip 400 diye böyle <laughs> eleniyor hemen.
Evet, ilk haberimiz de o zaman <laughs> GTA 6 hayal kırıklığı yaratabilir.
Geçelim, evet.
Deyip gidelim. <laughs>
<laughs> Ben de böyle kaldım yani ne desek bunun üzerine yani.
Evet. Şimdi sen tabii bu konuda GTA bizim biliyorsun donanım haber GTA sorumlusu olarak.
Tabii ki hemen
Şimdi şöyle hemen haberi vereyim. Eski Rockstar geliştiricisi Oppe Vermeij,
yani değişik bir isim.
nasıl okunuyor bilmiyorum. GTA 6'nın hayal kırıklığı yaratabileceğini, sebep olarak da GTA 5'e benzeyeceğini ve ilk başta hayal kırıklığı yaratıp sonrasında insanların alışacağını ve yine de piyasadaki en iyi oyun olacağını söyledi. Şimdi şöyle, GTA 6'nın biz seninle ilk fragman geldiğinde de konuşmuştuk. Biraz böyle açıkçası bizde de şey var. Çok fazla bir şey açıklanmadı çünkü.
Evet.
Normal, daha önce çıkışına da var. Sadece bir fragman gördük. Sürekli komplo teorileri aklımıza dönüyor. Ama tabii hayal kırıklığı konusunda ben de şunu düşünmüştüm. Seninle de konuşmuştuk diye hatırlıyorum. GTA 5'e benzeme konusunu. Çünkü daha önce gelen gameplay evet, teknik anlamda çok daha üst düzey olacaktır. Animasyonlar, ne bileyim işte kaplama kalitesi olsun, yapay zekası olsun falan.
Tabii.
Gerçekten çok daha üst düzey olacaktır ama oynanış tarafında GTA 5'e çok benzeyeceğini biz de düşünüyoruz ki 4 ile 5 arasında öyle ekstrem bir oynanış farkı var mıydı?
Ya şöyle fizik olarak geriye gitti oyun.
Yani, ama GTA 4 de yani <laughs> o bambaşka, fizik olarak günümüzün ilerisindeydi.
Evet. <laughs> Ya GTA 4'te ben sırf hani bir karşıdan gelen arabaya çarpayım da camdan fırlayayım <laughs> diye oynadığımı hatırlıyorum yani.
Bu konuda şey de mesela Mafia 2'nin de klasik versiyonu remastered versiyonundan daha iyi fizik kalitesi olarak.
Evet.
Ya burada şimdi şu konu enteresan bir konu. Şimdi GTA 5, GTA 6 çıktığında şey dedikodusu var ya, söylendi. Jason Schreier'dan geldiği için biz de güveniyoruz biraz buna.
Hı.
Harita zamanla genişleyecek. İlk başta çıkan bir harita yine büyük olacak ama sonra iyice büyüyecek.
Bu aslında gördüğümüz bir şey GTA oyunlarında daha önce. Mesela San Andreas'ta oyunun başında sadece Los Santos'taydınız. Sonra San Fierro açılıyordu, sonra Las Venturas açılıyordu. Ben buraları niye İstanbul'un bazı semtlerinden daha iyi ezbere biliyorum bu kadar <laughs> bilmiyorum ama yani.
Evet. <laughs> Ama burada <laughs> tabii San Andreas'taki gibi olmayacak, sonra güncellemeyle gelecek deniyordu.
Ha, o şekilde. Yani görev bazlı değil diyorsun.
Evet, görev bazlı. GTA Vice'de de öyle biliyorsun, bir noktada öbür kısma geçiyordun falan.
Evet, harita sonradan açılıyordu.
O şekilde değil, bayağı güncellemeyle sonra gelecek deniyor. Burada tabii ki en büyük bizim kafamızdaki soru işareti online'a ne olacak?
Yetişmedi mi? Ya da yetişmedi mi o zaman oyun hani?
Ha, yetişmiyor mu? Mesela öyle bir durumda var. Bir de hani online'a ne olacak sorusu bence burada en büyük sıkıntı. Çünkü şu anda online, GTA Online giriş seviyesi birçok bilgisayarda oynanabilir seviyede. Ama GTA 6 giriş seviyesi bilgisayarlarda oynanabilir durumda olmayacak.
Yani GTA 5 baktığın zaman PlayStation 3, Xbox 360 nesline çıkmış bir oyun ilk olarak.
Tabii iki nesil önce yani.
O yüzden en düşük ayarlarda artık bugünün sistemlerin kaldıramayacağı bir oyun kesinlikle değil.
Değil.
Çok rahat oynayabiliyorsunuz. GTA 6'dan beklentimiz ne? Red Dead Redemption 2'nin de üzerine görsel olarak çıkması.
Tabii.
Kaldı ki Red Dead Redemption 2 aradan geçen 6-7 yıla neredeyse yakın sürede hala da grafikler açısından en iyi oyunlardan bir tanesi.
6 yıl. Tabii.
Bir de bunun üzerine çıktığın zaman neler yapılacağı merak konusu ama zaten hep konuşuyorduk işte şirketten ayrılan isimler, tepe yöneticiler vesaire derken bir de arada GTA Trilogy fiyaskosu diyelim ona.
Aynen. Fiyaskosu. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Yani
GTA Trilogy'den hemen sonra bir de Red Dead Redemption 1 fiyaskosu var biliyorsun yani.
evet.
<laughs> O da.
Yani onlar adına işler bu aralar pek iyi gitmiyor diyoruz ama sonuçta GTA 6'nın tam olamamış hali bile birçok oyunun olmuş halinden daha iyi olacaktır diye düşünerek biraz kendimi rahatlatabiliyorum.
Ya evet. Ya optimizasyon sorunu çıkınca illaki olacak. Buna kaçışı yok yani. İllaki olacak. O düzeldikten sonra hatta çıkış döneminde bile şu net. Hani teknik anlamda oyun zirvede olacak ve uzun yıllar orada kalacak. Hatta ya orası standartı belirleyecek.
Tabii.
Yani mesela atıyorum hala benchmark testlerinde GTA 5 kullanılıyor baktığında. Ama artık hani çok nadiren oluyor. Yani GTA 5'te çalıştırıyor bak şu FPS'i alıyorsun gibi bir sonuç var ama bundan 2-3 yıl önce baktığımızda hala net bir şekilde özellikle 3000 serisi ekran kartlarında hala konuşuluyordu.
Yani gibi.
GTA 6'yı kaç FPS, GTA 5'i kaç FPS'te veriyor diye konuşuluyordu. GTA 6'da bundan sonra bence hani 2025 yani 26 başı desek minimum 5-6 yıl o benchmark'ta en önemli oyun olarak kalacak yani.
Yani GTA 5'in durumunu düşünürsek sanki 2040'a kadar falan hani GTA 6'da benchmarklarda gidermiş gibi hissettiriyor.
Evet ya.
Çünkü büyük ihtimalle hani bunlar tamamen öngörü ama GTA 6'nın 2025'te 26'da yapacağı şeyi diğer firmalar belki 2030'da yakalayacak yani baktığın zaman.
2030'da. Tabii canım. Ya şu an mesela GTA 5'e artık geçti, çoğu oyun geçti ama Red Dead Redemption 2'ye baktığında 6 yıl oldu oyunda çıkalı. Hala o seviyede olmayan AAA yapımlar var.
Oyunlar var yani.
Ya bütçe olarak tabii ki yani Red Dead Redemption 2'ye yaklaşamamıştır ama Ben buradaki beyefendinin, eski Rockstar geliştiricisinin söylediğini anlıyorum.
İsmini söylemiyorsun ama.
O be vermeye.
<laughs>
<laughs> Ya ben <laughs> kendisinin söylediğini anlayabiliyorum.
Bir anda roman oluyorsun böyle.
Ve benim de böyle bir çekincem var. Kesinlikle GTA 5'e çok benzediğiyle alakalı bir sorunlar oynanış tarafında.
Ya şöyle bir şey var. Belli şeyler zaten benzeyecek. Atıyorum nedir? GTA oyunlarında yıllardır para ödememek için mesela araç lisanslarını almıyorlar. Vice'den beri atıyorum Sultan, Turismo, bilmem ne işte Zentorno falan. Ve bunların tipleri de aşağı yukarı birbirlerine benziyor. Aşağı yukarı benzer arabaları göreceğiz. Benzer çevre koşullarını göreceğiz. Çünkü daha önce de geçmiş olan bir haritada yine hikayemiz geçecek. Tabii çok daha genişletilmiş ve güncellenmiş yeni nesil bir versiyonunu göreceğiz. Yani görmediğimiz şeyleri değil aslında daha önce gördüklerimizin daha iyileşmiş bir versiyonunu göreceğiz zaten.
Daha üst versiyon. Tabii. Ya baktığında 4 ile 5 arasında öyle oynanış anlamında büyük bir
Kolaylaştırma var. Yani 4'te mesela demin dedik o fizik etkileşiminden dolayı daha zordu 4'te.
tabii. Araba sürmek daha kolay 5'te.
Karakteri yönlendirmek bile hani Niko'yu bir sağa döndürüyordu, şöyle falan dönüyordu. Bir acayip hareket ediyordu. 5'te biraz daha arcade yapıya döndüler ki online'da falan işler biraz daha herkesin oynayabileceği seviyeye gelsin. Gerçi orada da sonra ciddiyet bozuldu artık. Uçan motosikletlerle falan böyle <laughs> gidilen bir dünya oldu. Ben bu arada sürekli böyle elimi koyuyorum ama umarım senin ekrana girmiyordur. Giriyorsa da şu an bu espriyle birlikte onun kurguya yedirdik.
<laughs> Yani kısaca ama benim de böyle bir ufak bir endişem var. Ama yine de ne olursa olsun piyasadaki en iyi, teknik anlamda en iyi oyun olacağını.
Benim de var.
Oynanış tarafı tartışılır. Yani şimdi oynanıştan ne beklediğini. Mesela Warblade var, yılların oyunu.
Hı.
Bayağı yılların oyunu. <laughs> Çok eski bir oyun. Ben mesela Warblade'i tek geçerim.
Diyorsun.
<laughs> Çok eğlenceli. Aslında ikinci haber de söyle.
Ya GTA'nın yapacağımız şey belli. Karakterinle göreve git gel.
Vahşet saçma.
İşte 4-5 tane haritada isim çıkacak.
<laughs>
Dur şunun görevlerini önce bitireyim falan yapacaksın.
Evet.
Bir iki görevde şaşıracaksın. Aa bunu da mı eklemişler? Ne kadar güzel düşünmüşler falan filan.
Aynen.
Bitti.
Ya teknik anlamda hepimizin aslında en büyük merak konusu teknik anlamda ne olacak konusu.
Hı.
Burada aslında hemen çok benzer bir haberimiz var bağlantılı. Ubisoft GTA 6'dan korkmuyor.
Ubisoft GTA 5'ten de korkmuyordu.
Korkmuyor. <laughs> Evet, Watch Dogs evet.
Hatırlıyorsun Watch Dogs ilk çıktığı zaman işte neydi? Los Santos'u gezmek için 2 ay yeter gibi bir şey demişlerdi.
Aynen.
Patladılar.
2 ay bile oynayamadı kimse Watch Dogs'u ya.
Heh.
Bir haftada herkes kapattı.
Ki ilk Watch Dogs'un ilk tanıtımı şahaneydi o 2013-14 zamanları.
Tabii. Muazzamdı.
Karakter yürüyor etrafta rüzgardan böyle bir şeyler uçuyor falan. Sonra
Öyle oyun bak, o tanıtımdaki oyun belki bugün bile yoktur.
yoktur.
Yani çok acayipti çünkü o.
Ki birçok oyunda o dönem vardı. Witcher 3 bile mesela yılın oyunu falan bir sürü şey konuştuk ama ilk tanıtım videolarıyla çıkan oyunun mesela alakası yok.
Tabii yani.
Ama o oyun gene olabilmiş bir oyundu. Watch Dogs olamadı da.
Tabii Watch Dogs'ta hani çok başka sorunlar vardı. Watch Dogs'u ben Cyberpunk'a kısmen benzetiyorum. Bence Cyberpunk bile daha iyiydi yani.
Evet yani.
Watch Dogs'un bekleneni verememe konusunda. Şimdi ama tabii burada oyundan ziyade CEO Bey nasıl okunuyor? Yves Guillemot.
Çok zor bir isim.
<laughs> Yves diye okunuyordur herhalde diye tahmin ediyorum.
Evreşe Yves Rocher.
<laughs> Yves Rocher'in Yves'inden aldım.
Aklıma o şey türkü şeyi versiyonu geldi.
Guillermo. Ya, <laughs> Yves Guillemot olabilir.
Yves Guillemot.
Şöyle diyor aslında, hani oyunun kalitesinden ziyade Yeni bir GTA oyunu çıktığında daha fazla insan oyun sektörüne geçiyor. Yani oyun dünyasına giriyor ve bu da diğer oyunların satışını da artırıyor diyor.
Evet.
Bu aslında doğru olabilir. Çünkü baktığımızda atıyorum ya GTA şeye bakmak lazım. GTA 5 çıktığı dönemin hemen sonrasında oyuncu topluluğu ne kadar yükseldi? Oradaki hız daha arttı mı yoksa yine aynı standart bir yükselişle devam etti? Ona bir bakmak lazım. Diyor ki hani GTA 6 çıktı. Birkaç herkes onu oynuyor ama sonrasında diğer oyunlara yöneliyor insanlar ve oyuncu sayısı arttığı için biz de buradan ekmek yiyoruz gibi bir noktaya varıyor. Doğru olabilir bu ama ne olursa olsun GTA 6'nın çıktığı dönem ve sonrasındaki birkaç ay ya diğer oyunlar için çok zor yani, satmaz.
Ya şey demek istemiş. Rockstar'da pişer, bize de düşer gibi. Hani oradan düşenleri de biz toplarız gibi.
Ha, aynen öyle bir noktaya getirir.
Hani aslında rakibin büyüklüğünü kabul etmek gibi bir şey olmuş bu seferki.
Evet. Tabii net ya. Rakibin büyüklüğünü net kabul ediyor zaten.
Ya bununla baş edemeyeceğiz, bari sevmeyi seçelim. Bükemediğin bileği öpeceksin diye öpmüş burada hakikaten.
<laughs> Öpeceksin. Ya bence hani GTA 6 atıyorum mesela Kasım 2025'te çıksın. 1 Kasım 2025'te çıksın. Bak ben söyleyeyim, Şubat ayına kadar ya diğer oyunlar satacağının %70-80 altında satar.
Ya bir de dedikleri gibi yaparlarsa atıyorum her şey hazır olsa bile işte haritada belli bir bölgeyi önce açıp işte online'da sen orayı kasıyorsun, orada evini işte bilmem neni alıyorsun. Sonra yeni bir yer açılıyor, bu sefer orası için kastırıyorsun falan. Hani seni böyle sürekli sürekli oyunda tutacak şeyler yaparlarsa o süre daha da uzayabilir. Kaldı ki ben kendimden örnek vereyim. GTA'yı artık oynamasam bile yeni bir güncelleme geldiğinde ki ya 10 yıldır neredeyse hep ücretsiz güncellemelerle desteklenen bir oyundan bahsediyoruz bir yandan.
En son şey herhalde Ray Tracing modu gelmişti yeni nesil konsollar.
Hı.
Orada bir ücretsiz satın istediler.
Evet, bir tek orada. Onun dışında online'daki içerikler hep ücretsiz gelmişti.
Ücretsiz yani. Onlar hep ücretsiz.
Her ücretsiz geldiğinde, her ücretsiz içerik geldiğinde bir girip bakıyordum hani ne olmuş ne bitmiş diye. Yani bir türlü silemiyordum o yüzden GTA'yı hard diskten. Gerçi artık SSD'den o ilk zamanlarda <laughs> 2014'te 15'te disketten falan diye.
CD-ROM. <laughs> O kadar eskiyiz ya.
<laughs> Disket olarak bastırsalar ya GTA 5'i falan.
Kaç disket olur acaba? Onu da GTA 6 kaç disket çıkar acaba?
1500 disket falan ya.
Kaç megabayt onlar?
1.44 megabayt.
Değil mi? Doğru. O zaman
Hiç hesaplamadık bile, geç.
geç yani 25.000 falan işte.
<laughs> Geç geç.
Şimdi sıradaki haberimiz Call of Duty Modern Warfare 3 konuşamadım. Call of Duty Modern Warfare 3 Game Pass'e geldi 24 Temmuz'da.
Ama bu yeni Modern Warfare 3. Yani eski Modern Warfare 3 değil.
Tabii. Aynen. Ya geçen senenin sonunda çıkan son Call of Duty oyunu Game Pass'e eklendi 24 Temmuz'da.
Hı.
Tabii yılın sonunda Black Ops 6 da eklenecek çıkış gününde. Bu da bu arada Modern Warfare 3'te ilk eklenen Call of Duty oyunu oldu. Game Pass'e eklenen ilk oyun oldu kendisi. Hemen hızlı bir haberdi bu. Şununla bağlayacağım hemen. Bu daha öncesinde hani bir dikey video çekmiştik. Orada da aslında bu soruyu sordum takipçiler ama sana da sorayım. Sence Call of serisinin Game Pass'e gelmese Game Pass'i tekrardan bir şahlandıracak mı? Aynı noktada mı tutacak yoksa düşüş devam mı edecek? Bir etkisi olmayacak mı?
Bence Game Pass'e ilk anda sadece meraktan bir peak yaptırır ama ben bunun Call of Duty serisinden götüreceğini düşünüyorum. Yani Şey gibi işte atıyorum eskiden müziğe ulaşmak zordu, işte kaset alıyordum bilmem ne, aylarca aynı albümü dinliyordun. Şimdi Spotify'da var, hiçbir değeri yok ya.
Tabii bir kere dinliyorsun sonra
Ha. Şimdi 60 dolar 70 dolar vererek alıp oynadığın oyunla ücretsiz erişebildiğin, her istediğin anda yükleyebileceğini bildiğin oyunun değeri oyuncuda aynı olmaz. O yüzden ben bunun seriden de biraz götürebileceğini düşünüyorum. Yani seriye olan ciddiyet belki bir noktada azalabilir.
olabilir. Ya Modern Warfare 3'ün böyle bir etkisi olmaz da Black Ops 6 ile birlikte insanlar hani oyunu satın almaya bırakıp Game Pass'e yönelebilir. Tabii bu PlayStation tarafında hiçbir etki etmez. Çünkü oyuncuların büyük bir kısmı PlayStation'da zaten.
Tabii.
Onlar da Game Pass olmadığı için oradan devam edecekler. Hep birlikte göreceğiz ne olduğunu.
Gerçi bizim bildiğimiz Xbox şu anki hamlelerle devam ederse Game Pass PlayStation'a da gelebilir. Yani bir noktada.
Yani <laughs> doğru söylüyorsun ya, öyle bir şey de olabilir. Hemen bir sonraki aslında bağlantılı habere geçelim.
<laughs> Geçelim. <clears throat>
Microsoft'ta Game Pass zammı sebebiyle dava açıldı. Bu da enteresan ve çok mantıklı bir olay. Şimdi Activision Blizzard satın alımında bu mahkeme demiş ki Microsoft'a, bak sen satın alıyorsun ama bu sana ciddi bir maddi yük bindirecek. Sen bu maddi yükü nasıl temin edeceksin? İşten çıkarma yapacak mısın? Bir. İkincisi zam yapacak mısın abonelik servislerine veya oyunlarına? Şununla buna zam yapacak mısın? Microsoft demiş ki hayır. Ne münasebet. <laughs> Ve satın alım bitti. Onaylandı. Satın alım yapıldı ve önce işten çıkarma geldi. Microsoft inanılmaz işten çıkarma oldu.
Tabii bayağı.
Özellikle Activision Blizzard tarafında. Arkasına da Game Pass'e zam geldi ve bu zammın bitmediğini, devamının da geleceği, abonelerin alışması gerektiği söylendi. Resmi ağızdan olmadı ama bu konuşuluyor. Şimdi böyle olunca da mahkemede hemen davayı açmış, demiş ki sen böyle dememiştin bize. O yüzden dava hadi bakalım gel delikanlı.
Bence Microsoft bunu da düşünmüştür. Yani böyle yaparız, sonra dava gelirse bize ne kadar bir fatura çıkar?
Şu falan çözeriz.
Öder miyiz? Çözeriz.
Onda yani şunu söylemek lazım. Game Pass evet çok böyle kullanıcı dostu duruyor. Ama mesela yani abi hiçbir şey kullanıcı dostu değildir. Şirkete kazandırmıyorsa hiçbir şey kullanıcı dostu değildir. Yani burada
Benim söyleyeceğimi sen söyledin. O yüzden ben bir şey demiyorum. Altına imza, kaşe, mühür.
<laughs> yani şirket, ya Microsoft burada çok iyi kazanıyor ki devam ediyor buna. Mesela bakın Game Pass böyle bir eksi yönde ilerlemeye başladı. Hemen zam, ne bileyim işte şu oyunu ekliyoruz, bu oyunu çıkartıyoruz. Stüdyo kapattılar ya. Yani Tango Gameworks'u kapattılar adamlar.
Hı.
Yani o yüzden bu dava çok mantıklı. Umarım buradan bir şey de olur, bir ceza meza da bir şey yerler. Çünkü Microsoft bir ara gözü kapalı, işte ne yapıyorsun abi? Abi ben şöyle oyun, tamam gel.
Ha.
İşte onu da aldım, bunu da satın aldım modunda ilerliyordu yani.
Ya işte şey, obezlik bir noktada hani onu da alayım bunu da alayım ama önünü arkasını düşünmeden hareket ettiğin zaman olmuyor.
Tabii tabii. Aynen. Yani işte nedir onun adı?
Ya böyle bir yere varılmıyor. Hani insanlar tam onu da alsın böyle işte büyük bir yarışa dönsün falan, öyle olmayacağı bunun çok belliydi. Bunun bir şekilde bize dokunacağı belliydi.
Ya istersen herkes al, herkes sende olsun. Sen onu yönetmeyi bilmedikten sonra
Ekip bak yani Obsidian Entertainment aldılar. Adamlar Fallout 3 New Vegas'ı yaptılar yani. Muazzam bir RPG.
ya, tabii.
Kaç yıldır geliştirme aşamasında yeni oyunları ve çok bekleni veremeyecek gibi durumda oyun yani.
Ki yani Obsidian dediğin zaman benim böyle Rockstar'la eşdeğer gördüğüm bir firmadır. Hani Obsidian'dan ne çıksa yerim gibi bir tarzı var benim için.
Ha, tabii canım, eski o Pillars of Eternity'ler de onların da değil mi?
Evet.
Yani gerçekten bu konuda hani RPG konusunda kendilerini kanıtlamış bir stüdyoydu ama gel gör ki evet çok güzel oyunlar çıkardılar bu süreçte. Yani Microsoft satın aldıktan sonra çok güzel oyunlar çıkardılar ama hepsi böyle biraz da indie yapım gibiydi yani. Hani Microsoft'un bütçesiyle tabii ki oyunları da oynamak isterim ama Microsoft'un bütçesi işin içindeyse ben o büyük yapımı görmek istiyorum.
İşte bütçe tek başına bir şey değil yani enstrüman da önemli elinde. Atıyorum. Şimdi 1 milyonluk keman da var.
Ya nasıl yönettiğin...
1000 liralık keman da var. Şimdi ne kadar iyi çalıyor olursan ol 1000 liralık kemanla aynı sound'u veremezsin gibi bir şey. Yani çok belki alakasız bir yerden örnek verdim ama şimdi bakıyorsun PlayStation'a veya Nintendo stüdyolarına, o kadar uzun zamandır tecrübeleri var ki, veya Rockstar'dan konuşalım işte. Bu stüdyodaki insanlar sürekli olarak büyük yapımlar geliştirmeye alışmış ve kendini bu şekilde geliştirmiş insanlar. Sen daha önce onlarla aynı seviyede iş yapmamış insanlara al sana para, al sana imkan, yap dersen tecrübe yok. Nasıl yapacak?
Evet.
Ya da aynı enstrümanlar varsa bile kullanmayı bilmiyorlar.
Doğru.
O da etken.
Ki baktım mesela Redfall'u düşün. Redfall da bayağı eleştirilen bir oyun oldu ki çok güvendiğimiz bir stüdyodan geldi aslında baktığında oyun.
Evet.
Ama ona rağmen olmadı. Orada da mesela Microsoft'un Redfall geliştirme aşamasında bayağı ortada hayır biz böyle bir oyun istemiyoruz, bu oyunu şöyle bir şeye çevirin deyip bayağı hani online serviste olan yapıma evet öyle bir noktası da konuşuluyor.
İşte zaten o batırdı oyunu.
Yani bizim gördüğümüz oyun direkt stüdyonun istediği oyun olmayabiliyor her zaman. Yani şirket çoğunlukla ana şirket.
Hatta çoğunlukla ki Baldur's Gate 3'ü hani niye bir yere bağlı yapmadık diye yapımcıların açıklaması vardı, hatırlarsın.
Aynen.
Çünkü o zaman birilerine bağlı kalıyorsun ve onlar hani parayı veriyoruz, düdüğü de biz çalarız moduna giriyorlar.
Çok doğru.
Yaptırmıyorlar sana istediğin şeyi.
Jason Schreier'ın bu konuyla ilgili çok güzel bir yazısı var. Orada diyor yani neden Baldur's Gate 3 çok güzel, tam oyuncunun istediği bir oyun. Çünkü Baldur's Gate 3'ün bir yatırımcısı yok.
Heh.
Tamamen o iki oyun severin, onlar da eş zaten, karı koca. Onların istediği ve diğer geliştiricilerin sunduğu mekaniklerle çıkan bir oyun oldu ve kalitesini, ne kadar sattığını, her şeyi gördük.
Yani
Ne zaman ki üst şirket Cyberpunk'ta olduğu gibi karışırsa, olaya yatırımcılar karışırsa saçma sapan bir hal alıyor diyorum ve yeni bir Game Pass yolunda ilerlemeye çalışan bir habere geçiyorum.
ne yazık ki.
Netflix'ten büyük plan. Geliştirme aşamasında
Netflix'ten büyük plan deyince böyle büyük resmi görün falan.
<laughs> büyük resmi görün. Geliştirme aşamasında 80'den fazla oyun varmış ve bundan sonra bu ay dahil olmak üzere, yani Ağustos ayı dahil olmak üzere her ay minimum bir oyun platforma eklenecekmiş.
O zaman daha böyle mobil oyun tadında şeyler bekleyeceğiz büyük ihtimalle.
Onlar da var. Büyük yapımlar da var.
Çünkü her ay oyun getirmek
Şeyler de var.
Zor ama şey de oluyor ya hani kendi <clears throat> stüdyolarını yaptırmak dışında işte Hades gibi, ne bileyim Katana Zero gibi GTA Trilogy geldi geçen yıl.
Tabii. Evet.
Onlardan da aldıkları için yine orada hani şey oluyor. Kütüphaneyi doldurabiliyorlar. Sadece hani kendi geliştirdikleri oyunlar değil, satın aldıkları yapımlar da oluyor.
Hı hı.
Ya geçenlerde bununla ilgili zaten DH Plus kanalında bir, tam da bu kanal <laughs> bir video atmıştık zaten. Hani Netflix'in oyun kütüphanesinde neler var şu an, nasıl gidiyor diye. Gerçekten mobil platformun Game Pass'i olma yolunda çok hızlı ilerliyor. Aslında şu anda mobil platformun bir Game Pass'i var. Apple Arcade ama
Ama sadece Apple tarafında.
evet ve bence iki kütüphaneyi kıyasladığımda şu an Netflix sanki bir tık daha önde çünkü GTA var, Hades var, Katana Zero var, Death's Door var.
Bir de hani Netflix'e erişebildiğin yerler daha fazla ya.
Tabii.
Televizyonun, mobil, tabletin, telefonun, yani Netflix'e her yerden erişebiliyorsun. Ama Apple Arcade'e Apple cihazlardan erişebiliyorsun.
Aynen. Ya şey, kıyaslamayı şöyle yapabiliriz daha doğrusu. Çünkü oyunları da sadece mobil platformda oynayabiliyorsun.
Evet.
Hani Android'de de var birisi.
Ha.
Diğeri sadece iOS cihazda var gibi bir nokta var.
Evet. O da var.
Yani bir de iPadOS'te de var. Yani baktığımızda Netflix'in bu ilerleyişi güzel. Biz bugün sabah işte Kerem'le ikisi bir de konuşurken de şeyi konuştuk. Geçen hafta aslında seninle biraz konuşmuştuk. Bu konsolun olmadığı bir oyun sektörü dünyasına doğru gidiyoruz. Netflix'in mesela televizyonlara da bu oyunu getirip streamingle vermesi, GeForce Now gibi. Bence çok uzak bir gelecek değil. Bence bir noktada bunu da planlıyorlar. Çünkü daha öncesinde ben Netflix bu oyun tarafındaki yöneticisiyle yaptığım bir röportajda şeyi çok açık söylemişti.
Mutlaka.
AAA oyunlarımız da geliyor demişti. Tabii AAA oyunu mobil cihazda oynatmak zor iş. Gerçi baktığında Assassin's Creed Mirage oynanıyor <laughs> telefonda yani.
Ya artık bir noktada şeye de gelecek bu olay bence. Televizyonlara falan. Onların da sonuçta içinde bir işlemci var ya.
Ha evet işte evet. Televizyon şu an çok fazla oynatabilecek televizyon yok. Ama bir noktada olacak.
Ama işte GeForce Now gibi servislerle yani iki N harfinin yan yana geldiği bir denklem düşünüyorum şu an.
Evet, streamingle net olur.
Netflix, Nvidia.
Olabilir.
Güzel şeyler çıkabilir.
Ki şeye de getirebilir. Atıyorum sonuçta Netflix uygulaması tarayıcı üzerinde. Mesela Amazon ücretsiz oyun veriyor aylık.
Hı hı.
Bunları direkt tarayıcıdan indiriyorsun Game Hub üzerinden. Netflix'in de öyle bir kütüphane açtığını düşünsene kendine.
Güzel olur.
Bilgisayarda tarayıcıdan indiriyorsun, oynuyorsun. Netflix üyeliğini giriyorsun. Böyle bir noktaya götürebilir Netflix'te iş.
Ya önleri açık ki zaten hani artık neredeyse yapmayanı dövüyorlar gibi bir durum var. Hani herkes her sektöre girebiliyor.
<laughs> Evet.
Netflix de buradan ekmek yemeye çalışıyor ki bunu da iyi bir şekilde yapıyor şu ana kadar. Önleri açık olsun.
<laughs>
<laughs> Sanki bunun karar vericisi benmişim gibi hani böyle yürüyün, yürüye durun falan diye.
Yolunuz açık. Şey var ya bir tane dizinin adını unuttum ya.
Türk dizisi mi?
Halit Ergenç mi ne şey diyordu ya. Atatürk'le ilgili bir dizi. Yolun açık olsun paşam.
Şey paşam.
<laughs> Onun gibi oldu biraz.
Yani
Yani evet Netflix. Ya ben bu arada biraz heyecanlıyım. Bu hani her platformun yavaştan oyuna dönme işine biraz heyecanlıyım. Olumlu mu olumsuz bir etki mi yaratır onu bilmiyorum ama biraz merak ediyorum ne oldu.
Ya kontrollü gidiyorlar gibi geliyor, o beni rahatlatıyor.
Evet. Özellikle Netflix inanılmaz yatırımlar yapıyor ama hala çok konuşulmuyor. O yüzden biraz da hani heyecanlıyım. Netflix'in şu an bu oyun tarafının başına da Epic Games'in eski yöneticisi geldi. Yani baktığında hani eskiden yönetici olan birisi geldi. Epic Games aynen.
Ya işi bilen insanlarla çalışıyorlar.
Ben mesela şeye çok şaşırmıştım. Hades'i Netflix'e özel getirdiler mesela. İnanılmaz şaşırdım çünkü Hades evet, çok önemli bir indie yapım ama öyle inanılmaz büyük kitlelere oynayan bir yapım da değil yani.
Yok. Ya belli ki doğru insanlarla karar veriyorlar.
Aynen. Ki bayağı Hades ya geliştirici Supergiant'e gidip şey demişler. Ya Hades'i mobil platformlara port edin ve bunu Netflix'e özel yapın, parası da bizden deyip hani böyle bir yatırımla gitmişler. Bu önemli bir detay. Yani durduk yerde yani Hades'in geliştiricileri gidip de şey diyebilir. Ya bizim oyunu Netflix'e alsanız mı falan diyebilir.
Ha.
Bu okey. Her şirket yapabilir ama Netflix'in gidip önemli bir geliştiriciye bunu söylemesi ne kadar işi bildiklerini ve ne kadar özen gösterdiklerini gösteriyor.
Ya zaten bir işi hevesle değil planlı gitmek önemli.
Aynen.
Mesela atıyorum birçok filmin vakti zamanında oyunu da yapılıyordu. Hani filmle aynı zamana denk getirsin diye.
Tabii. Çok kötü olurdu yani.
Bunların hepsi berbat oluyordu.
<laughs> Evet.
Ama böyle planlı programlı ilerlediğin zaman oyunculara hitap edelim. Onlar ne seviyor onu buraya getirelim. Hani kendi kafamıza göre iş yapmayalım. İşi bilenlerle çalışıp onların aklına teslim edelim bu kararları dediğin zaman güzel şeyler çıkıyor ortaya. Şu anda da öyle bir gidişat var. Tekrardan buradan Netflix'e <laughs> başarılarımı sunuyorum.
Yolun açık olsun.
<laughs> Başarılarımı sunuyorum yalnız.
<laughs> Başarıları sunuyorsun.
Bendeki başarı sizde de olsun falan diye öyle.
Beni de alın. <laughs> Beni de alın şeklinde güzel. Buradan şöyle
LinkedIn adresimi aşağıya <laughs> yazıyorum ben de.
son şöyle bir haber vereyim. Epic Games'in indirimleri de başladı, yaz indirimleri. Eğer satın almak istediğiniz oyunlar varsa o tarafa da bakabilirsiniz. Son şöyle bir soru da sormak istiyorum. Netflix biraz karışık bir konu. Onu da sormayacağım ama Euro 2024 ne olur?
İşte Euro 2024 ne olur falan diyorum.
<laughs> Paris Olimpiyatlarında da tüm katılımcılarımıza, oradaki sporcularımıza da başarılar diliyoruz.
<laughs> Ya da işte artık 2026 Dünya Kupası falan. Ha.
Sorum şu. Sizce GTA 6 endişeniz var mı diyeyim, hatta soruyu değiştireyim. GTA 6 hakkında bir endişeniz var mı? Sıkıntılı çıkış yapabilir mi? Teknik anlamda değil, oynanış anlamında soruyorum.
Ben de şöyle bir soru sorayım. Kaç kere erteleme alır?
Bu da önemli bir soru. O zaman iki sorunun cevabını bekliyoruz. Bir, kaç kere erteleme alır? İki, sizce bir endişe yaratıyor mu yoksa ne olursa olsun en iyisi olarak çıkış yapacak mı? Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta New Game Plus'ta tekrardan görüşmek üzere. Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Hoşça kalın.